Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. HDP yöneticisi Onay'dan skandal sözler, PKK'yı terör örgütü olarak. Değerli izleyenler, HDP'li Kamuran Onay, katıldığı yayında PKK'yı terör örgütü olarak görmediklerini bir kez daha itiraf etti. Onay, partisinin genel fikrinin de bu olduğunu vurguladığı açıklamasında PKK'yı terör örgütü olarak görmüyoruz. İkna olmamışsanız da oy vermezsiniz, olur biter dedi. PKK-KCK terör örgütüne üye olmak suçundan geçtiğimiz aylarda hüküm giyen ve ev hapsi cezası alan HDP Dilovası eski ilçe başkanı Kamuran Onay, Twitter üzerinden yapılan bir sohbet yayınında PKK'yı terör örgütü olarak görmediklerini söyledi. Onay, partisinin genel fikrinin de bu olduğunu vurguladığı açıklamasında PKK'yı terör örgütü olarak görmüyoruz. İkna olmamışsanız da oy vermezsiniz, olur biter dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.